Evet, merhabalar sevgili gençler, ben Sare Hoca. Hatırlarsanız DNA ve genetik kod ünitesine başlamıştık. Temel kavramlardan bahsetmiştik. DNA ne, kromozom ne, nükleotit ne, gen ne demek, bunlardan bahsetmiştik. Nükleotitin yapısından bahsetmiştik. DNA'nın yapısından bahsetmiştik geçen dersimizde. Temel oluşturduğumuza göre artık kalıtım konusuna hazırız demektir. Dolayısıyla şimdi kalıtım konusunu yine birlikte öğrenmeye çalışalım bakalım. DNA üzerindeki genler anne ve babanın kalıtsal özelliklerinin yavrularına aktarılmasını sağlar. Buna da biz kalıtım deriz gençler. Kalıtım dediğimiz şey neymiş? Ata bireylerdeki, anne ve babadaki kalıtsal özelliklerin yavrularına aktarılması, nesillerin devam ettirilmesinde kalıtsal özelliklerin aktarımını sağlayan bu bilim dalına biz kalıtım diyoruz. Kalıtım bilimine eşittir genetik diyoruz. Şimdi hatırlarsanız bu neydi? Yani kalıtım dediğimde ne aklıma gelmesi gerekir diye düşünecek olursam. Mesela gençler düşünün. Yeni doğan bir bebek. Bebeği karşınıza ilk kez aldığınız zaman ne derler? Aa, işte burnu ne kadar da annesine benziyor. Aa, göz rengi işte babasına çekmiş. Gibi gibi işte ten rengi, işte annesinin aynısı gibi gibi özellikler sayarız değil mi yeni doğan bebekler için? Veyahut kendinizi düşünün. Sizi uzun yıllardır görmemiş birisi. Anneniz ve babanız da yan yana gördüğünde ya bu çocuk ne kadar da sana benzemiş derler. Neye bakarak bunu söylerler ya da siz neden onlara benzersiniz acaba diye düşündüğümüz zaman işte burada anne ve babamızdan aldığımız genlerin etkisiyle biz onlara benzeriz. Burada işte mesela kan grubu. Mesela bilmiyorsanız sorgulayın bunu. Kan grubunuz kime çekmiş? Hani çekmek tabiri vardır ya halk arasında. Genleriniz kimden almışsınız? Kiminki baskın gelmiş de siz ondan almışsınız diye bu dersin sonunda sorgulamanızı bekliyorum sizden. Kan grubu, göz rengi, saç rengi. Tabii ki sadece insanlardan bahsetmiyoruz. Canlı gruplarının tamamından bahsediyoruz. Burada mesela bitkiler için genellikle biz biraz sonra göreceğiz. Mendel genetiği diyeceğiz. Mendel'in çalışmalarında bezelyelerden bahsedeceğiz. Orada tohum şekli, çiçek şekli gibi bulunan özellikler işte ata bireylerden yavrularına aktarılan kalıtsal özelliklerdir diyeceğiz. Peki hatırlarsanız gen, genetik, genden geliyor. Aradaki bağlantıyı kurmaya çalışacağız. Şimdi bu bir DNA modeli gördüğünüz gibi. İki boyutlu şekilde. Ne demiştik DNA için? Çift Sarmal yapıda. Çift zincirli sarmal yapıda. Şimdi bu DNA'nın üzerinde bizim kalıtsal özelliklerimizi taşıyan o yapılara, DNA parçacıklarına biz gen diyoruz. Mesela DNA'nın bu kısmında işaretlemişim ve demişim ki burada saç şekli belirlenmiş. Burada kan grubu belirlenmiş. Burada göz rengi belirlenmiş. İşte bu kalıtsal özelliklerimizi çeşitlendirebiliriz. Ama temel mantığı anlamamız gerekiyor. Mantık bu şekilde. Biz bu aldığımız özellikleri genlerin aktarılması yoluyla almış oluyoruz. Geçelim. Şimdi demiştim ya kalıtım diye bir bilim nasıl çıktı acaba diye. Buna en büyük katkıyı sunan bilim insanı. Sık sık da duyarsınız. Ders kitaplarınızda da geçer. Gregor Mendel dediğimiz bir bilim insanı var. Bu bilim insanı yaptığı çalışmalarıyla kalıtımı açıklayan çalışmalar yapıyor. Bu da o yüzden işte kalıtımın babası, hani böyle tabirler vardır ya, kimyanın babası, işte şunun babası, matematiğin babası gibi gibi. Burada da biz kalıtımın babası olarak Gregor Mendel'den bahsederiz. Bu ilk bilim insanıdır. Kalıtımla ilgili çalışmalar yapıp bunları açıklayan, bilime kazandıran. Şimdi temel kavramlardan tekrar bahsedeceğiz. Geçen dersimizde bahsetmiştik ama gen dediğimiz bir şey vardı. Az önce göstermiştik zaten gen neydi. Şöyle şekline bakarak söyleyelim. DNA molekülü üzerinde yer alan, görüyorum, belli bir protein üretimi için şifre veren DNA bölümüdür demiş. Bu proteinler işte zaten bizim kalıtsal özelliklerimizin oluşmasını sağlayan yapılar. O yüzden ve bunların şifrelendiğini söylemiştik. Şifrelemeleri ne şekilde yapıyorduk biz gençler? Hatırlıyor musunuz geçen dersimizden nükleotitlerin dizilimlerini? İşte bu nükleotitlerin dizilimleri yoluyla şifrelemeyi yapıyoruz. Geçtim alel. Alel diye bir kavramı ilk kez duyuyor olabilirsiniz. Evet, gen kavramını geçen derste konuşmuştuk ama aleli konuşmamıştık. Aynı karakterin ne olabilir? Mesela göz rengi. Oluşmasına etki eden, şimdi ortaya bir ürün çıkacak, bir bebek çıkacak. Bu bebeğin göz rengi karakterinin oluşmasına etki eden birisi anneden, birisi babadan gelen gen çiftine biz alel diyoruz. Gen çiftleri aynı harflerle gösterilir. Mesela işte ben göz rengini A harfiyle göstermek istiyorsam derim ki işte anneden kahverengi göz işte büyük A, babadan mavi göz küçük A gelmiş diyeceğim. Dersin sonunda ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Baskın gen, aynı zamanda dominant gen. Bakın parantez içindekilere de dikkat edin. İki şekliyle de karşılaşabilirsiniz. Bu ne demek? Şimdi dedim ya alel gende biri anneden biri babadan gelen karakterler. Sizin göz renginizin oluşmasında Hangisinin geni daha baskın gelirse sizin üzerinizde, o zaman siz fenotip olarak, bakın bu kavramı da ilk kez duyuyorsunuz, biraz sonra öğreneceğiz. O dış görünüşünüze o karakter özelliği yansır. Karakter üzerinde her zaman özelliğini gösteren genlere biz baskın gen deriz. Büyük harflerle gösterildiğini unutmuyoruz. Çok önemli burası. <clears throat> Baskın genler, dominant genler her zaman büyük harflerle gösterilir. Bakın burada alel genleri işte harflerle gösterilir dedik ya. KK örneğini vermiş. İkisinden de baskın karakter gelmiş diye yorumlayacağız biraz sonra. Çekinik gen. Peki birisi baskın birisi çekinikse buna işte çekingen diye de kodlayabilirsiniz kafanızda. Aynı zamanda resesif gen diye de geçer. Bunlar dediğim gibi önemli. Baskın karakter yoksa orada karakter üzerinde sadece özelliğini gösterebiliyor. Şimdi harf çiftleriyle gösteriliyor dedik ya. Büyük U, küçük U. Büyük K, büyük K, küçük A, küçük A. Mesela bunlara baktığınız zaman burada eğer büyük U, küçük U varsa büyük U, küçük U'yu yutacak. Dış görünüşe baktığında genotipinde herhangi bir değişiklik olmuyor ama dış görünüş olarak baskın olarak büyük U'nun sözü geçecek gençler. Yani burada anlatmak istediği şu. Baskın yoksa dediği olay bu. Yani burada küçük a küçük a ikisi de küçük harfle gösteriliyorsa o zaman dış görünüşte çekinik olan gen özelliğini gösterebilir. Bunun da küçük harflerle gösterildiğini, bakın burada büyük harflerini yazmışım, burada küçük harflerini yazmışım. Söylememiz gerekebilir. Geldik homozigot ne demek? Şimdi ne öğrendim? Alel gen ne demek? Baskın gen ne demek? Çekinik gen ne demek? Bunları öğrendim. Geldim homozigot. Bu kavramı ilk kez duyuyor olabilirsiniz ama çok aşina olacaksınız biz bu kavramları konuştukça. Şimdi anneden ve babadan gelen genlerin dedik ya, biz bir anneden alırız, bir babadan alırız. Sonra bir kıyaslama yapılır mesela genotiplerine baktığınız zaman. <clears throat> O genotip dediğimde gen şifrelemesinden bahsediyorduk ya az önce. O şifreye bizim DNA'larımızda kodlu olan, genlerimizde olan şifreye baktığımızda bir anneden biri babadan gelen genlerin ikisinin de aynı karakter. Baskınsa baskın, çekinikse çekinik özellik göstermesi homozigot olarak adlandırılır. Yani homozigot deyince sadece baskın karaktere ya da sadece resesif çekinik karaktere gitmeyin gençler. İkisi birbirinden farklı özellikler. Gördüğünüz gibi burada baskınlığı bahsettik. Şimdi homozigottan bahsediyoruz. Homozigot döl der, işte saf döl der, arı döl der. Bunların hepsi aynı şeye ifade eder.
Hem anneden hem babadan aynı karakter, aynı baskın ya da çekinik karakterin gelmesi bize homozigot bir döl olduğunu söyler. Homozigotluğun göstergesidir. Mesela anneden baskın gelmiş, babadan da baskın gelmiş. Anneden çekinik gelmiş, babadan da çekinik gelmiş. O zaman biz bunlara diyebiliriz ki homozigottur. Ama aralarında bir fark var. Biri baskın, biri çekinik. Az önce öğrenmiştim. O zaman derim ki homozigot baskın gen. Buna baktığım zaman da homozigot çekinik gen. İkisinin de baskın. Biri anneden biri babadan geliyor. İkisi de baskın. Biri anneden biri babadan geliyor. İkisi de çekinik. Homozigot çekinik. Homozigot baskın diye adlandıracağım ben bunları artık. Umarım mantık anlaşılmıştır gençler. Bunlara saf çekinik, saf baskın gibi şeyler duyarsanız da aynı şeyleri ifade eder. Peki homozigotu öğrendim. Heterozigot nedir o zaman diye bakacak olursak. Melez dediğimiz bir karakter var gençler. Heterozigot eşittir melez demek. Melez ne demek peki? Biri anneden biri babadan geliyor genler. Ama ikisinden farklı karakterler geliyor. Nasıl yani? Melez döller, yani hani dedik ya, anneden ve babadan baskın geliyorsa homozigot, anneden ve babadan çekinik geliyorsa yine homozigot. Ama biri anneden biri babadan biri baskın biri çekinik gelirse o zaman biz bu genlere heterozigot deriz. Yani biri büyük biri küçük olacak. Peki tamam anladım. Biri büyük biri küçük olursa melez döl diyeceğim. Heterozigot diyeceğim. Peki bunun böyle bir gen şifrelemesi olduğunda dış görünüşe yansıması nasıldır diye düşünecek olursak, baskın olanın sözü geçer diyeceğiz gençler. Yani az önce de bahsetmiştik. Çekinik gen kendini nasıl gösterebiliyordu? Eğer baskın karakter yoksa, baskın özellik yoksa özelliğini gösterebiliyordu. Dolayısıyla burada heterozigot bir döl varsa, melez bir döl varsa, birisi büyük, birisi küçükse ne demiştik? Büyük olan küçük olanı yiyecek. Dolayısıyla dış görünüşte kavramı özellikle kullanacağım. Fenotipte, şimdi bunları da öğreneceğiz. Baskın olanın sözü geçecek. Umarım anlaşılmıştır. Burası da bu şekilde. Çekinik olan karakter heterozigot olamaz. Eğer bir karakter, şimdi kitabınızda, ders kitabınızı açıp baktığınızda size bezelyenin özelliklerinden bahsedecek. Mesela diyecek ki bezelye bitkisinin çiçeği işte beyaz renkli olması çekinik bir karakterdir diyecek. Eğer sen fenotip olarak o beyaz renkli çiçeği gördüysen senin ona söyleyebileceğin tek gen şifrelemesi küçük a küçük a olacak. Yani küçük harflerle, küçük karakterlerle gösterilmiş olacak. Ama eğer mor çiçek baskın olduğunu biliyorum.
Eğer mor çiçekli olduğunu düşünüyorsam o zaman iki ihtimal çıkmış olacak karşıma. Birisi büyük A büyük A, birisi büyük A küçük A. Burada da baskın olan zaten çekinik olan yok, baskın özelliğini gösterecek. Burada da baskın olan çekinik olanı yiyecek. Diyecek ki hayırdır sen? Ben mor renk diyorsam mor renk olacak diyecek. Dolayısıyla baskın olanın sözü geçecek. Şimdi genotip ve fenotip kavramlarından bahsediyorum sabahtan beri. Aslında kulağınız aşina olsun diye özellikle bahsediyorum. Henüz öğrenmediğimizin farkındayım. Genotip dediğimiz kavram canlıların genlerindeki şifrelenmeye verdiğimiz isim. Yani biraz sonra göreceğiz zaten örneklerinde. O şifreli bir özellik görüyorsanız, yani mesela küçük a, büyük A, büyük A, büyük A işte. Küçük a, küçük a, bunların şifreli şekilde ifade edilmesi genotipi ifade eder. Peki bunun karşılığı olarak büyük A, büyük A dedim. Karaktere baktım işte az önce verdiğim örneği vereyim. Mor çiçek rengi görünüyor. O zaman ben burada o bitkinin fenotipinden bahsetmiş olurum. Fenotip ne demek? Genetik yapı ve çevrenin etkisiyle ortaya çıkan dış görünüşe biz fenotip deriz. Genotip genlerden aklınıza gelsin. O şifrelenme. Ne demiştik genler için? O proteinlerin şifrelenmesi demiştik. Şifre görüyorsanız, yani burada bizim sabahtan beri anlattığımız gibi büyük A, küçük A gibi harfler, şifreler görüyorsanız genotipten, ama bir karakter özelliğinin fiziksel olarak dış görünüşünden bahsediyorsak fenotipten bahsetmiş olacağız. Umarım anlaşılmıştır. Geçiyorum. Şimdi burada bir özelliğimiz varmış. Bir örneğimiz var. Burada Ceyla dediğimiz bir kızımız varmış. Burada bu belli özelliklerini vermiş. Tabloda baskın ve çekinik özelliklerden de bahsetmiş. Buraya göre demiş Ceyla'nın tablosundaki boşlukları dolduralım demişler. Şimdi bakıyorum. Ceyla'nın göz rengine bakıyorum. Göz rengine dışarıdan baktım, mavi göz. Aa, bakıyorum peki mavi göz nasıl bir karaktermiş tabloya göre? Göz rengi karakteri baskın mıymış, çekinik miymiş? Mavi göz çekinik bir karaktermiş. Az önce bahsetmiştik hatırlarsanız, eğer çekinik karakter fenotipte özelliğini gösteriyorsa ki göstermiş. Bakın göstermiş. O zaman genotipinde benim söyleyebileceğim tek şey K harfiyle gösterdiğimiz için küçük k, küçük k olur. Anlaşıldı mı? Neden? Fenotipte çekinik bir karakter özelliğini gösteriyorsa ne demiştim? Tek ihtimalim var zaten genotipte. İkisi de küçük harflerle gösterilmek zorunda. Buna nasıl söylerim peki? Homozigot çekinik karakter özelliğini göstermiş. Saç şekline bakalım. Şimdi Ceyla'nın saç şeklinin gördüğümüz üzere muhteşem çizimimden kıvırcık olduğunu algılayabiliyorum.
O yüzden benim bu dışarıdan gördüğüm kıvırcık saç benim fenotipimi ifade ettiğini söylemiştim zaten. O zaman fenotipe getirip kıvırcık saç diyeceğim. Kıvırcık saç. Tamam, fenotipimi ifade etti mi kıvırcık saç? Tabloya dönüp bakıyorum. Kıvırcık saç baskın mıymış, çekinik miymiş? Baskın bir özellikmiş. O yüzden baskın bir özellik olduğu için büyük harfle ifade edilirmiş. O yüzden saç şekli için genotip olarak iki türlü şeyden bahsedebilirim. Ne demiştim o ihtimallere? Ya büyük D büyük D olacak ya da melez bir döle sahipse, heterozigotsa büyük D küçük d olacak. İkisi de olabilir. Hangisi olduğunu şu an için tam olarak bilemem. İkisinin olma ihtimali de var. Eğer melezse de saf bir dölse de iki türlü de içerisinde büyük D baskın karakter olduğu için fenotipine bu yansımış olacaktır diyeceğiz. Saç rengine bakalım. Şimdi saç rengi için ben burada bir şey çizmemişim. Görsele bakarak bir şey ifade edemiyorum. Peki bunu nasıl bileceğim o zaman? Gideceğim. Burada demiş ki küçük s küçük s saf döl çekinik. Eğer karıştırırsan küçük s küçük s'nin ne olduğunu anlamazsan yanına da yazayım demiş. Saf döl çekinik bir genotipe sahip. O zaman saf döl çekinik bir genotipe sahipse fenotipinde nasıl bir şey olmasını beklerim? Şimdi saç rengi olarak çekinik olan özelliğe gitmeliyim. Bak burada söylemiş. Çekinik olan özelliğe gitmeliyim. Ceyla'nın saçlarının da çekinik olan özellik olan sarı olduğunu, dolayısıyla dışarıdan bakıldığı zaman sarı saç rengine sahip olduğunu söyleyebilirim. Bakalım kaç dakikamız olmuş. 17 dakika. Şöyle baskın karakterler, çekinik karakterlerden bahsedeceğim. Daha sonra bu dersimizi bitireceğim. Çaprazlamalar konusunda diğer videomuzu bakmanızı tavsiye edeceğim. Şimdi editleme yapmak istemiyorum. O çok vakit kaybettiriyor bana. O yüzden tek seferde çekip tek seferde yüklemek istiyorum. Evet, şimdi baskın karakter dedik ya. Karakter olarak baskın karakterler ve çekinik karakterleri bilmemiz gerekir. Genellikle sorularda verilir. Eğer verilmezse zaten sizin bilmenizi ister sorudaki yoruma bakılarak. O yüzden bunları çok soru çözerek, bakın bu konuyu şu an öğreniyoruz benimle birlikte. Sonrasında elimizdeki kaynaklardan çok soru çözerek bunların pratiğini, tekrarını yapmış olacağız. Şimdi baskın karakterler kahverengi göz. Bakın burada tabloda da vardı. Kahverengi göz mavi göze göre daha baskın özellikmiş. Eğer annemden kahverengi göz geldi, babamdan mavi göz geldi.
Baktım ben şunu beklerim aslında. Baskın özellik kahverengi olduğu için senin göz renginin de kahverengi olmasını beklerim. Peki benim babamın gözü mavi. Çekinik gen diyorsunuz. Ama benim gözüm de mavi. Nasıl oluyor diye düşünecek olursak o zaman ben hani o zaman şunu sorgulamanız gerekir. Anne tarafında evet annenin gözü fenotip olarak kahverengi olabilir ama melez bir karaktere sahiptir ve muhtemelen onun genlerinde çekinik olarak mavi göz rengi vardır ki bu sende ortaya çıkmıştır dersin. Mesela sorarsın, anne senin gözün kahverengi benimki mavi nasıl oluyor? O zaman işte baskın karakter kahverengiydi, niye seninkini almadım? Annenden şu cevabı almam muhtemel olabilir. Kızım benim dedemin gözleri de maviydi ya da dedemin babasının, eğer biliyorsa tabii ki. Böyle bir şey olma durumundan dolayı da siz de o karakter annenin genlerinde çekinik olarak bulunduğunda sen de eşleşerek babadan gelmiş mavi, anneden çekinik olarak gelmiş mavi. Zaten çaprazlama konusunda bunu daha iyi anlayacağız. Şimdi kahverengi göz baskın karaktermiş. Kıvırcık saç baskın karaktermiş. Siyah saç, dil yuvarlama, uzun kirpik, deride balık pulluluk, sarı tohumlu bezelye, uzun boylu bezelye, mor çiçekli bezelye. Bakın bunların örneğini vermiştim. Düz tohumlu bezelye, bunlar baskın özelliklermiş. Çekinik karakterlere geldiğimizde mavi göz, düz saç, kahverengi saç. Mesela neymiş? Siyah saç baskın, kahverengi saç çekinik karaktermiş. Dil yuvarlayamama çekinikmiş. Yani dil yuvarlayabiliyorsanız baskın bir karakter özelliğine sahip olmuşsunuz demektir. Uzun kirpiğiniz varsa baskın, kısa kirpiğiniz varsa çekinik karakterler bir araya gelmiş demektir. Normal deri çekinikmiş. Yeşil tohumlu bezelye, kısa boylu bezelye, beyaz çiçekli bezelye, buruşuk tohumlu diye bu liste uzar uzar gider. Kitaplarınızda verilen, soru bankanızda karşılaştığınız şeyler neyse onlara zamanla zaten aşina olacaksınız. Burada muhteşem çizimlerimle size örnekler vermeye çalıştım. Kahverengi göz, yukarıda baskın olanlar, aşağıda çekinik olanlar. Kahverengi göz mavi göze baskındır. Sarı tohum yeşil tohuma baskındır. Uzun boylu bitki kısa boylu bitkiye baskındır. Mor çiçek beyaz çiçeğe baskındır. Düzgün meyve, yeşil meyve, boğumlu meyve ve sarı meyveye baskındır dersek burada dersimizi noktalayacağım. Sonraki dersimizde Mendel ne çalışmalar yapmış, çaprazlamalar nasıl yapılır bunlardan bahsedeceğim. Dersimizin bu kısmına kadar dinlediyseniz bana sabrettiğiniz için teşekkür ederim. Öğrenme yolunda adımlar attığınız için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.